Güney, hoş geldiniz yayınımıza. Yeryüzü Doktorları da Suriye'de diğer sivil toplum kuruluşları gibi yaralara merhem olmaya çalışan önemli kurumlarımızdan birisi. Sizin izlenimlerinizi almak isterim. Hani savaşın 11. yılında halen bugün görüntüler vardı. Kar içerisinde işte çadırlarda yaşama tutunmaya çalışan mülteciler meselesi görülüyordu. Dünya sarışın mavi gözler için ayağa kalktı ama kavruk tenliler hep görmezden gelmeye devam ediyor. İşte az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi, hani ana muhalefet belki geri göndermek isteyebilir ama biz bu mazlumları iade edemeyiz ya da ülkelerine gönderemeyiz çünkü ölüme gönderemeyiz diye, bizim inancımız buna izin vermez diye değerlendirdi. Siz nasıl bakıyorsunuz yaşananlara? Yani bizzat orada bu deneyimleri yaşayan insanlar olarak ne görüyorsunuz baktığınızda?
Şimdi öncelikle bir tarih bilinci lazım. Bizim ülkemiz sadece Suriye'den gelenler yok. Balkanlardan gelenler, Kafkasya'dan gelenler, dünyanın değişik coğrafyalarından gelen insanlar tarafından oluşturuldu. Eski bir medeniyetiz tabii ki ama bu yeni terminoloji, yani göçmen, mülteci, sığınmacı aslında bizim kültürümüzde muhacerat, hicret, muhacir olarak var. Muhacirlerin iskanıyla ilgili 150-200 yıllık tecrübesi var bu ülkenin, devletin. Dolayısıyla bunlar bizim için yeni şeyler değil. Dolayısıyla yeni yaklaşımlar da bize uygun değil. Biz ensar olmayı bilen bir toplumuz. Yurt dışının değişik ülkelerinden, kültüründen gelen insanlar bizim topraklarımıza geldiler. Bir müddet sonra bizden birisi oldular. Biz böyle bir ayrımı tarih boyunca yapmadık. Aslında modern dünyanın ulaştığı yerde bu. Mültecilerin hakları, uluslararası korumalar, dünyanın değişik ülkelerinde hem Avrupa hem Amerika ülkelerindeki karşılıklı devletlerin Birleşmiş Milletler çerçevesindeki anlaşmalar da bir şekilde insani yerde buluşuyor. Hatta mültecilere verilmesi gereken sağlık hizmeti, eğitim hizmeti, onların dini alanlarının oluşturulması, onların kültürel değerlerinin korunması gibi şeyler bütün dünyanın gündeminde olan şeyler. Dolayısıyla bu dinler, diller, ırklar üzeri bir şey. Bizim ülkemizde de dünyanın ulaştığı mültecilerle, sığınmacılar, göçmenlerle ilişkili bir meselede geriye dönük olarak daha kötü bir yaklaşımın olması açıkçası çok kötü bir şey olur ve geriye gidiş olur. İnşallah böyle bir şey olmaz. Biz de gelişmiş bütün hem Batı hem Doğu medeniyetleri gibi ülkemize sığınan mültecilere, sığınmacılara, göçmenlere yönelik uluslararası standartlarda davranmaya devam ederiz ve gitgide de daha iyi olabiliriz. Bize de zaten onun dışındaki bir yaklaşım yakışmıyor. 11 yıllık Suriye Savaşı'na gelince Yeryüzü Doktorları Derneği sadece mülteciler için Suriyelilerle çalışmadı. Biz daha önce Filistinliler, Orta Afrika Cumhuriyeti ile ilişkili meseleler, Bangladeş'e sığınan Myanmarlılar, Somali, Suriye, Somali iç göçünde oluşan olaylar, Kenya'daki Dadaab kampı gibi alanlarda da çalıştık. Fakat bu kadar uzun süreli ve burnumuzun içindeki bu kadar büyük bir kitlesel göçü açıkçası Yeryüzü Doktorları da ilk kez yaşadı. Lübnan sınırında çalışmalar yaptık, Lübnan içinde çalıştık, Suriye sınırında çalışmalar yaptık, Kuzey Irak'tan gelen Ezidiler üzerinde de çalışmalar yaptık. Şu an Yeryüzü Doktorlarının çalışmaları iki parça halinde. Bir ülkemizin içerisine girmiş ve ülkemizin içerisinde bulunan mültecilere yönelik Sağlık Bakanlığımızla, AFAD'la, Kızılay'la birlikte yaptığımız çalışmalar.
İkincisi de sınırın dışında daha özgürleştirilmiş alanlardaki Fırat Kalkanı, Afrin, Cinderes bölgesindeki yaptığımız, Barış Pınarı bölgesinde yaptığımız faaliyetler. Ülkemiz içerisinde mültecilere yönelik sağlık hizmetlerini Sağlık Bakanlığı ve Göçmen Hizmetleri çerçevesinde gerçekleştiriyoruz. Yoğun olarak 4 ana şehirde çalışıyoruz. İstanbul, Urfa, Gaziantep ve Mersin'de. 17 civarında ilde de daha önce çalışmalarımız oldu. Şu an için Suriye içerisinde ise Cinderes'te bir polikliniğimiz ve sağlık hizmeti verdiğimiz yer var. Azez Soran ilçesinde bir yine sağlık merkezimiz var, doğumhanemiz var, güzel sağlık hizmetleri veriyor, dişten kulaktan boğaza kadar.
Sayın Güney, oradaki insanlar için Türkiye ne ifade ediyor? Yani şimdi hani içimizdeki mültecilerle zaman zaman temaslar oluyor, konuşuyoruz ediyoruz ama mesela sınır ötesinde sizin işte hizmet verdiğiniz ya da yardım etmeye çalıştığınız kişiler için ne ifade ediyor Türkiye? Yani mesela Türkiye işte bir anda elini ayağını çekse, tezkerelere mecliste hayır denilse ve biz geri geliyoruz denilse ne olur diye bir endişeleri var mı hala?
Vallahi açıkçası biz insani yardımcılar siyasi meseleleri konuşmayı çok sevmiyoruz. Biz sadece insana insan olduğu için yardım yapıyoruz. Fakat insanların güvenlik duyguları, sağlık hizmetiyle ilgili ihtiyaçlarını da dinliyoruz. Büyük bir endişe içerisindeler. Böyle bir olumsuzluk olursa ne yapacakları konusunda bir fikirleri yok. Öbür taraftan bizim de fikrimiz yok. Yani yaptığımız insani yardımların yurt içindeki ve yurt dışındaki hizmetlerin sürdürülemez olması bizim açımızdan da çok büyük bir olumsuzluk olur. Çünkü Yeryüzü Doktorları Derneği Türkiye'deki sağlık çalışanlarının uluslararası yardımını yapan nitelikli bir dernek. Birçok bölgede faaliyet gösteriyor. Yani böyle bir hizmetin kesilmesi kabul edilemez. İnsani değil, ahlaki değil, her şeyden önce kanuni değil. Özellikle Suriye'deki alanlarda, yani buralarda hizmetlerin kesilmesi, bu insanlara verilen güvenlik hizmeti, insani hizmetler, gıda yardımları, onların yaşam alanlarının oluşturulması ile ilişkili çalışmalar kesilirse insanlığın bittiği yer olur artık.
Peki.
Yani savaşları bitiremiyoruz ama yardımları bitirmişiz demektir. Kabul edilemez, hoş bir durum olmaz. Hiç temenni ettiğimiz bir şey değil.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Yeryüzü Doktorları Yönetim Kurulu Başkanı Uzman Doktor Yahyahan Güney bizimle birlikteydi. İnşallah efendim Suriye'de barışın geldiği, insanların huzurla yaşadığı günlerin haberlerini, o günlerin yayınlarını yapmakta nasip olur. Sağ olun, var olun. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İnşallah. İyi yayınlar.